Size Almanya Münih'i tanıtıyordum. Ama internetim bitti, yayın kapandı, her şey sona erdi. Gördüğünüz gibi çok güzel binaları, kiliseleri size gösterdim. Değişik değişik binalar var. Ama internet kapandığı için hiçbirini yayınlayamadım. Burada da internetim az, muhtemelen gene kapanacak. Şu anda bir dükkan internetine bağlandım. Bakalım gittiği yere kadar gitsin. Oradan da çok güzel bir bina. Yıldırımlar var. Yağmur yağmaya başlıyor. Yağmur yağmak üzere, gök gürlüyor. Ama şu bina çok güzel. Orada arkadaki, bakın her yer kapandı, bitti. Buralarda saat sekizden sonra hiçbir şey kalmıyor. Dükkanlar kapanıyor, insanlar evlerine çekiliyor. Bir bizim gibiler caddelerde sadece gezmek için. Havada gayet soğuk. Gördüğünüz gibi A V M'ler, kafeler, yiyecek içecek yerleri hepsi kapandı. Kilisenin çanını da duyuyorsunuz değil mi? Arkalarda şu bina çok güzel. Şu arkadaki yeşil büyük tarihi bir kilise var. Sizi oraya götürmüştüm biraz önce. O video internetten kesildi, yayınlanmadı ama yine bakın bunları çektim. Şu bina çok güzel, tarihi yerler. İnternetim çok az olduğu için bunu da kapatmak zorundayım. En azından bari bu yayınlansın. Gök gürlüyor, yağmur da başladı, o yüzden kapatmam gerekiyor. Bak kilise, kilise çanını duyuyor musunuz? Kilise. Müjde, merhaba. Bak Münih'teyim Müjde. Biraz önceki yayında sizi şuradaki yeşil kubbesi olan dev kiliseye götürmüştüm. Şimdi de çan çan kilisenin çanları. Bakın çok güzel tarihi binalar var. Önceki yayın silindi. Bu arada Türkçe konuşanları duyuyorsunuz arada. Aa, Stuttgart. Müjde Hanım. Bak Stuttgart'tan birisi varmış. Yeni bağlandı. İ G diye. Almanya her zaman mı böyle ya? Hep yağmurlu, rüzgarlı, hava bulanık.
Ama binaları güzel. Stuttgart'ta bu kadar yeşil mi? Binalar gerçekten yemyeşil, çok güzel. Onu çok beğendim. Binalar, caddeler, her yer dümdüz, yemyeşil, süper. Çok da Türk var. Yani sağ olsunlar, yardım ihtiyacımız olduğunda birileriyle yardımlaşmaya çalışıyoruz. Hep yardımcı olurlar, destek oluyorlar. Gerçekten yemi bak nasıl gök gürlüyor. Öyle böyle değil. Aa, daha çok yürürsem internetim gidiyor ya. İnternet büyük problem. Kilisenin çanı da çalıyor çalıyor susmadı. Evet, İngilizce veya İspanyolca demiş, maalesef sadece Türkçe. Evet, eski binalar var. Muhtemelen şu da eski binalardan birisi. Oo! Nasıl gök gürlüyor var ya, bakın buralar hep tarihi eski binalar. Hep eski binalar. Çok güzel ama. Saat sekizde her yerin kapanıyor olması çok saçma. Bakın kafeler, görüyor musunuz? Burası bir ana cadde. Kapalı, yok, her şeyi kapatıp gidiyorlar. Restoran, kafe, hiçbir şey yok. Aç kalırsınız bu saatten sonra. Ya da biz bilemedik. Turistler her yerde, bak bak. Görüyorsunuz değil mi? Aç kalan insanlar. Almanya'da her yerde bakın şu bir tane ağacı görüyor musunuz? Ne kadar yüksek, büyük. Burada eskiden beri beni tanıyan bir müşterim vardı. Sağ olsun o beni davet etti. Onun yanına geldim. O bana kalacak bir yer ayarlamıştı. Burada gezip döneceğim. Ben de ilk defa yurt dışına çıktım. Bakın ağacın büyüklüğüne, güzelliğine ve her yerde böyle yemyeşil çok güzel ağaçlar var. Münih'teyim. Şu an Münih burası. Ama bayağı bir yerini gezdik. Her yer birbirinden güzel. Yeşil, yemyeşil. Yemyeşil, çok güzel. Viyana. Viyana'ya ee, çok kargo gönderdim ben. Viyana'da çok Türk var. Bakın havaya bakar mısınız? Yani bu zamanda Almanya'nın havasını da sevdim. Hep böyle biraz soğuk, biraz ılık. Güzel bir havası var. Bu arada ben yanlış yerden gidiyorum. Şurada aradan geçmem gerekiyordu. Geri döndüm. Evet, yanlış yere doğru gidiyorum. Aralardan.
We love Germany. Ne mutlu Almanım diyene. Siz Alman mısınız? Bu yayını kapatayım size. Kaldığım yere gittiğimde yeni bir yayın açacağım. Çünkü internet bitiyor. Yağmur başlıyor. Kapatmak zorundayım. Almanya'yı çok beğendim Cüneyt Bey. Güzel. Ama Türkiye'de güzel. Doğruya doğru Türkiye'de güzel. Türkiye'nin hakkını yemeyelim. Size tekrar bağlanırım. Yağmuru birlikte seyrederiz.